Toprakla buluşmaya bir melek mesafesindeyim Bilmelisin kaybetmeden de kazanılmaz beyim Piyasada rapi bayrağını çakmadığım delik yok Silip gidenlerin sayısını ben bile çok Adımı yazdı tüm günahsız duvarları karala Bu gece az da olsa kapını bana doğru arala 11 yıl önce attığımız tohumlar bize hasret Belki de yetmemiştir sana bu derin hasret Aynadaki sen de zaman not bırakmış Hala görmediysen bilmelisin zaman pis atmış neden nedense yer bulamadığını çoktan unuttum Bayram telefonunuzu hayat hatırası olarak kuruttum Herkesin canı sıkkın içten bir şey Kupası geliyor insanın ah, Bilmelisin, silmelisin Geçmişi bırakıp Gelmelisin Herkesin canı sıkın bir şeyler Yapışı geliyor insanın Ah bilmelisin, silmelisin Geçmişi bırakıp gelmelisin Şarkılara bağlanan mektuplarla konuşur Muhabbetleri aralar bilir misin sarılabilir yaralar İster şimdi koluma git ister ateş et Tankların bu yolda merhametsiz hazır fark et Dengemi bozmaya çalışanların hepsi tanıdı Dayanıyorum hakkı utandıran kalpler utansın ayılıyorum Acemi asker gibi ateş etmeyi bırakırsak Eski Eskiyle yeni arasına sıkışıp kalmazsak kapılar açılacak Bilmelisin limanlara uğramaya kaptan tilki İstersen sen cerrah da diyebilirsin fark etmez ki Tahminlerin olduğu gibi hatta, hatta teslim edilir O hayatın demir leblebisi yenmezse öğrenilmez bro Herkesin canı sıkkın İçten bir şeyler yapası geliyor insanın ah, bilmelisin, silmelisin Geçmişi bırakıp bugün gelmelisin Herkesin canı sıkkın İçten bir şeyler yapası geliyor insanın ah, gelmelisin Silmelisin Geçmişi bırakıp bugün gelmelisin Herkesin canı sıkkın İçten bir şeyler yapası geliyor insanın ah bilmelisin Silmelisin Geçmişi bırakıp bugün gelmelisin Herkesin canı sıkkın İçten bir şeyler yapası geliyor insanın ah bilmelisin Silmelisin Geçmişi bırakıp bugün gelmelisin <laughs> Ich bin der Meinung,